Evet arkadaşlar. Bugün sizinle beraber okul yapıyoruz. Arkadaşlar bir abonemiz okul istemiş. Bu arada uzun bir gün iki gün oldu video çekmeyeli. Hastaydım arkadaşlar. Bir de okul nedeniyle video çok çekemedim. Arkadaşlar Cuma gününden sonra bol bol video çekmeye devam edeceğiz. Ben okul yapıyorum arkadaşlar şimdi. Yorumları okudum. Abi okul yap yazmış biri. Sonra öbürü otel yapar mısın yazmış. Öbürü de kafe yap yazmış. Hepsini de yapacağım. Rinat guli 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 rinat rinat du rinat du rinat guli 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 rinat rinat du rinat du rinat guli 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 rinat rinat du rinat du. Benim kolum kaç tarihinde kırılmıştı lan? Yani çıkıp kırılmıştı. 2020'de evet. Ramazan ayında girmiştik kolum kırıkken. Hiç mutlu değildim ben ama. Çünkü kolum kırık Ramazan'a girdim ben. <laughs> Keşke kırık olmasaydı o gün. Neyse. Şimdi arkadaşlar okulumuza devam ediyoruz. Rinat guli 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 rinat rinat du rinat du rinat guli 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 rinat rinat du. Bizim buradaki fen lisesi bir 8 dur 6-7 katlı, evet. 6-7 katlı, 8 kat ne alaka? 6-7 katlı bir fen lisesi var burada. Benim yapacağım ortaokul. Yani okul yapacak değilim ya buraya. Güzelim yere. Küçücük anaokul mu yapılır buraya? Bu arada arkadaşlar bu yol çalışmalarına çok uğraştım. Gördüğünüz gibi çok emek harcandı bu yılları. Kaldırımlar maldırımlar da zor yapıldı. Bu arada arkadaşlar size sunucumu davet edebilirim. Yani bu düz dünyama davet edebilirim. Ama nasıl mı? Minecraft'ta Benimle dur, Minecraft arkadaşlar. Nasıl desem, şöyle diyeyim. Şimdi Minecraft'ta oynuyorsunuz ve ben başka Minecraft'ta şehir yapıyorum diyelim. Arkadaş olabiliriz ama nasıl mı? Şimdi anlatacağım arkadaşlar, dikkatlice dinleyin. Şimdi arkadaşlar Minecraft'a girince arkadaş veya sunuculara katılma yeri var. Oraya giriyorsunuz arkadaşlar. Oraya benim adımı yazıyorsunuz. Altta da oyuncu adını yazıyorsunuz. Ve kodumu yazıp benim oynadığım Minecraft'ın adını yazıyorsunuz arkadaşlar. Sonra arkadaşlar benle OG Minecraft'ta arkadaş olabilirsiniz. Bu arada bunlar en kötü bloklardan biri şu. Koyuyorum ama. <laughs> Rastgele. Üstüne direkt normal bir kat çıkacağım şimdi arkadaşlar. Her zaman benden bir şey istemeyin arkadaşlar. Çünkü çok uzun sürüyor arkadaşlar yapmam. Yapmam çok uzun sürüyor arkadaşlar. Çok bir şey yazmayın yani yorumlara. Yorum yazın da. Böyle. Neyse siz yazın, ben yaparım. Arkadaşlar. Siz nereden nasıl ne yapıyorsanız yazın bana. Ben onun aynısını yapacağım. Na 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 na. It's baby emotion. Na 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 na. It's baby emotion. Niye böyle oluyor bu? Hı? Bu niye geri oldu lan? Ben bunu aynı yerine koysam olmuyor mu böyle? Dimdik. Şöyle yapacağız.
Bugün cuma. Benim adım da Po. Çok saçma. O sırada küçükken benim. O sırada küçükken. O sırada küçükken. Ya ne oluyor be? Çıldırtmayın beni. Ya bu ne? Bu uygulama nereden geldi? Ben bu uygulamayı kullanmam ki, bu ne? Tövbe estağfurullah. Oha. 23 Nisan kutlu olsun. Sevinin çocuklar, övünün gençler. 23 Nisan kutlu olsun. 23 Nisan kutlu olsun. Sevinin büyükler, küçülün küçükler. Ay, ne diyorum oğlum ben? Sevinin küçükler, yetişkin. Ay. Ben bunu bilmiyorum ki devamını. Sevinin çocuklar, büyüyün gençler. 24 Nisan, ay, 23 Nisan kutlu olsun. 24 Nisan nereden çıktı lan? Nisan mı? Nisan kim? Nisan kim dedim sana? Nisan mı? 23 Nisan ya bugün. O yüzden Nisan dedim. Ya o Nisan kim dedim bak sana. Ya delirdin mi ya? Neyse. Nisan kimmiş? Ben gidiyorum, bu delirmiş herhalde. Şimdi arkadaşlar, normalde bir ortaokul ya da normal okul 4 katlı olur. Ben de 4 katlı yapacağım o zaman. O yüzden. Ben buraya niye bunu cam koyuyorum? Burası camsız ki. Bu duvar olacak. Ben cam koyuyorum. Küçükken hep yediğimiz o şeyler. Cici Bebe. 2. Petibör bisküt. 3. Özellikle de Cino çikolata.
4. Dördüncü mü? Yok ki. Neyse. Berbat, berbat, rezalet. Çok pis bir rezalet hem de. Rezalet. Öyle böyle değil. Şimdi arkadaşlar şöyle. Şimdi üstünü de kapatalım arkadaşlar. Kuduma kudum. Kuduma kudum. Kan şekerim düşecek birazdan. Kan şekerim düşüyor arkadaşlar. Kuduma kudum. Şimdi arkadaşlar şu Ortaokulun içini yapamayacağım. Burada ben de neyse. Kuduma kudum. Kuduma kudum. Arkadaşlar yeni bir akım çıkmış. Bir tane subay mı asker mi ne var? Bacaklarını açıyor, arkaya da diye şarkı koyuyorlar. Kızlar ve erkekler yapmaya çalışıyor. Çok saçma. Böyle akım mı olur be? Arkadaşlar neyse, şimdi arkadaşlar bitmek üzere neredeyse. Şimdi arkadaşlar çatıyı bitiriyoruz. Çatı da bitti arkadaşlar. Bitmemiş. Çatı da bitti arkadaşlar. Şimdi şöyle buranın üstünden geçeceğiz. Hemen Şimdi arkadaşlar hemen bahçeyi yapalım. Okulumuz bitti. Çok güzel görünüyor. Bahçe şöyle olacak. Şu tuğlalardan yapacağım. Çünkü bizim okulun da böyle tuğlalar var. Şöyle tatlı bir desen yaptık oraya. Bahçe çok büyük olmasın yeterli. Şöyle bir de ağaç maç çekelim. Şöyle şu ağaç falan ekelim. Bu ne böyle? Alacaksın yaprağı, alacaksın şunu. Şuraya şöyle bir tane bir. Ya ne oluyor be? Hep oyundan çıkıp çıkıp duruyorsun. Gir. Çıldırtma şimdi beni. Asabımı bozuyorsunuz ya. Zaten senin üstün 1, 2, 3, 4, 1, 2. Şimdi ağaç da yaptık buraya. Bir tek bayrağı yapmadık arkadaşlar. Şimdi de bayrağı yapacağız. Okuldan hiç kimse kaçamayacak böyle. Yeri kazarlar da yeri kazacak bir şey yok. Arkadaşlar okulumuz da bitti arkadaşlar. 4 katlı güzel mi güzel bir okul yaptık arkadaşlar. Görüşürüz.